Dünyayı yerinden oynatan sen miydin? 11 yaşındaki Angela sinir sistemini etkileyen ve kendisini güçsüz düşüren bir hastalıkla mücadele ediyordu. Yürüyememesinin yanı sıra diğer uzuvlarını da sınırlı ölçüde hareket ettirebiliyordu. Doktorlar onun hastalıktan kurtulabilme imkanının çok düşük olduğunu söylüyordu. Hayatının geri kalanını tekerlekli sandalyede geçireceğini öngörüyorlardı. Bu hastalığa yakalananların arasında çok az kişi tamamen iyileşebilmişti. Ancak küçük kızın cesareti kırılmamıştı. Hastanede yatarken onu dinleyen ve yanında olan herkes bir gün yeniden yürüyeceğini söylüyordu. Angela, San Francisco'da özel bir rehabilitasyon merkezine sevk edildi. Onun hastalığında kullanılabilecek bütün tedavi yöntemleri uygulandı. Terapistler bile onun azmine hayran olmuştu. Ona imgelemeyi, yani onun durumunda kendisini yürürken görmeyi öğretmişlerdi. Bu yürümesini sağlamasa bile en azından ona umut verecek ve yatakta kaldığı uzun saatler boyunca yapabileceği bir şey kazandırmış olacaktı. Angela fiziksel terapi seanslarında, girdap banyosunda ve egzersizlerde elinden geleni yapıyordu. Bunun yanı sıra imgelemeyi de aynı şiddetle ve bağlılıkla uyguluyor ve kendisini sürekli yürürken, yürürken, yürürken düşünüyordu. Bir gün yine bütün gücünü kullanarak bacaklarını hareket ettirmeyi hayal ederken birden bir mucize gerçekleşmiş gibi hissetti. Yatak hareket etmişti. Yatak odanın içinde bir oraya bir buraya gidip geliyordu. Angela haykırmaya başladı.
Bakın ne yaptım. Bakın, bana bakın. Yapabiliyorum. Hareket edebiliyorum. Hareket ettim.
Elbette o anda hastanedeki herkes aynı anda çığlık atmaya ve bir yerlere sığınmaya çalışmıştı. İnsanlar bağırışıyor, eşyalar yerlere düşüyor, kırılma sesleri geliyordu. San Francisco'da gerçekleşen o büyük deprem yaşanmıştı o gece. Ama bunu Angela'ya söylemeyin, olur mu? Bunu kendisinin başardığından o kadar emin ki. Aradan birkaç yıl geçti. Angela artık okula gidiyor. Hem de iki ayağının üstünde. Ne değneğe ihtiyacı var ne de tekerlekli sandalyeye. Sonuçta San Francisco ve Oakland üzerinde durduğu toprağı yerinden oynatabilen bir insan. Küçük ve önemsiz bir hastalığı her türlü yener. Öyle değil mi?